İsterseniz
Vallahi hepimizi çok heyecanlandıran bir proje. Zaten ilk günden beri gerçekten insanlardan da güzel bir ilgi gördüğümüzü düşünüyorum. İşte onun sayesinde buralardayız şu an. Heyecanlıyım bugün, çok mutluyum. Hani bazen şimdi bu yoğun çalışma temposundan dolayı böyle lansmanlar bize birazcık daha böyle mutluluk veriyor, hani eğleniyor olmak. O yüzden bu kadar yani.
çok tempodan yani boş vakit bulamadığınızı anlıyoruz şu anda.
Hiç vakit yok yani. Hiçbir şey yapmaya vakit yok. Hiçbir şey yapmaya vakit bulamadığım bir dönemdeyim. Ama verimli. Her şey çok güzel.
Peki şu anda yaz için o zaman bir hazırlık yapıyor musunuz? Kafanızda ne var yani? Bütün bu yorgunluğu nasıl atarsınız? Özellikle.
2,5 ay boyunca uyuyacağım. Uyuyarak atacağım. Tatil yapacağım. Hiçbir şey de düşünmeyeceğim.
Dizi çok başarılı gidiyor efendim. Yayın günlerinde de iyi bir reyting alıyor.
Hı hı.
Yani başka diziler olmasına rağmen aynı günde birinci çıkıyorsunuz. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Ya bizler genel olarak işimizi hani reyting karşılığı yapan insanlar değiliz ama tabii ki reyting çok önemli de yani kısmet yani bu işler. Reyting özellikle çok kısmet bir şey.
Siz bekliyor muydunuz bu ilgiyi, bu başarıyı bekliyor muydunuz?
Ya bekliyordum ya. Çok inandım ben bu işe. Öyle söyleyebilirim.
Peki son olarak yani böyle aynanın karşısında çok vakit geçiriyor musunuz? Hazırlanmanız uzun sürüyor mu? Yoksa dikkat eder misiniz yani neler yapar? Ne sizin için önemli olan ne? Saç mı, koku mu?
Abi 4 dakikada hazırlandım. <laughs> Yani üstümü giydim, elimi saçımı soktum ve geldim yani bu kadar.